Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda başlıktan da anlayacağınız gibi size kahvaltı tabağı hazırlayacağım. Böyle işte sucuklu yumurta ve kahvaltı tabağı olacak. Uyandım, kaçta uyandım? 11 ya da 12 gibi falan uyandım büyük ihtimalle. Şu an zaten sesim birazcık şey geliyordur, garip geliyor olabilir. O yüzden yani yeni uyandım sayılır hala. Ayılamadım ama size böyle bir video yapmak istedim. Aslında bu videoyu ben 3-4 ay önce falan yapacaktım ama birazcık üşengeçliğime denk geldi. Ben üşengeç bir insanım. Beni iyi tanıyın. Beni tanıyın. <laughs> Bu video beni tanıyın videosu gibi bir şey olabilir belki de. Şimdi o zaman malzemeleri ben hazırlayayım ve şimdi mutfağa geçelim. Tripodu falan alayım, telefonumu alayım. O zaman şimdi mutfakta görüşürüz. Yalnız mutfağa geldim ama şöyle bir sorun var. Bulaşıklar var. Daha yıkanmamış. Onları yıkayacağım önce. Açım aç. Asla size çirkin bir mutfak gösteremem. O yüzden bulaşıkları yıkayacağım. Evet. Bulaşık yıkamadaki en önemli kurallardan bir tanesi önce bulaşıklarınızı boşaltın. Yoksa yeni yıkadıklarınızı asla başka bir yere koyamazsınız. Bu benim en sevdiğim bardağım bu arada. Bu bardakla kahve içmeyi çok seviyorum. Böyle size paylaşmak istedim. İçi yeşil olabilir ama dışı çok tatlı. Çok hoşuma gidiyor. Hatta size kahve de yapayım ben. Kahvaltıda genelde çay içiyorum ama kahve tarifi de vereceğim size. Evet, bulaşığı yıkadıktan sonra şunu fark ettim ki ocağın üstü o kadar pismiş ki onu da videoya çekemezdim. O yüzden ocağın üstünde temizledim. <laughs> Şimdi size kendi tarifimle bir sucuklu yumurta ve kahvaltı tabağı yapacağım. Peki soracaksınız şimdi hani sen hep böyle mi kahvaltı yapıyorsun? Hayır, böyle haftada bir falan hani kendime güzellik anlamında böyle. O zaman başlayalım. Öncelikle dolabımızı açıp malzemeleri toparlayacağız. Ben 2 yumurta yiyeceğim. O yüzden 2 yumurta alıyorum. Zaten daha fazlasını yemiyorum. 2 yumurtamız hazır. Sonra tereyağı çıkartıyorum. Tereyağı seviyorum. Bayağı güzel bir tat katıyor yemeğe. Ondan sonra kahvaltılık sos. Buna bayılıyoruz babamla ikimiz. Sonrasında peynir. Bu kahvaltı tabağı için olacak. Tabii bir de şimdi sucuk varsa umarım vardır. Bu arada zeytin. Bu arada bunu da anlatacağım. Böyle bir şey. Ben bunu da yiyorum galiba ama bunu kahvaltının sonunda yiyeceğim. <laughs> Sonra evet, sucuk galiba var. Tamam. Evet, sucuğumuz var.
Bir de sucuklu yumurtaya böyle biraz kaşar peynir eklemek istiyorum. Normalde eklemiyorum ama böyle hani videoda böyle değişiklik olsun falan, o yüzden. <laughs> Sonrasında başka bir şeyimiz kalmadı herhalde. Aa, domates peynir falan. Domates, salatalık ve biber. Zaten dolap bitti galiba şu anda. <laughs> Şimdi malzemeleri ayırmak için normal kahvaltı tabağı alacağım. Hani oraya ayrı malzemeleri hazırlayacağım. Bir de işte yumurtayı da ayrı bir yerde yapacağım ama tava lazım. O yüzden öncelikle. Ve tavamız da geldi. Böyle kare bir tava var. Bu gerçekten çok güzel. Pişiriyor yani. Ve kahvaltı tabağımızı da buraya koyacağım. Evet, şimdi öncelikle malzemeleri buraya ayırıyorum. Bunları yumurtada yapacağım. Kahvaltı tabağı da burada ayrı olacak. Onları da buraya koyacağım. Ve malzemelerimi de hazırladım. Öncelikle tereyağını alıyorum birazcık şu şekilde. Bayağı yemişiz <laughs> bunların da tereyağını. Ve tahta kaşık kullanacağım tavaya çünkü şey değdirmek istemiyorum. Tavaya böyle işte metal bir şey değdirmek istemiyorum. Çok fazla koymak da istemiyorum çünkü bu zaten çok yoğun bir şey. O yüzden şu kadar herhalde 2 yeterli olur. Sonuçta ben 2 yumurta kullanıyorum diye düşünüyorum. Bu böyle dursun. Bunu sonra zaten şey yapacağız. Hadi birazcık sizin güzel hatırınız için buradan şöyle alıyorum. Tamam. Şimdi tereyağımızı koyduk. Peki bunları ne yapacağız? Buraya malzemeleri hazırlayacağım. Şimdi burada tost peyniri ama böyle başka bir şey, yani normal kaşar peynir de olur. Hatta olmasa da olur ama dediğim gibi değişik bir şey denemek istedim. Hani sonuçta her zaman yaptığım rutinin böyle birazcık daha dışına çıkabiliriz. Bunları eriteceğiz çünkü bu kaşar peynirleri. Zaten tost peyniri olduğu için rahat eriyecek. Bunlar da kenarda duracak ve şimdi sucuğumuzu çıkarıyoruz. Bunu önce bir doğrayacağım. Bu kadar yeterlidir herhalde. Evet, şimdi sucukları doğruyorum. Bu arada ben böyle okula gitmeden önce küçükken 3-4 yaşlarımda falan hani evde herkes uyuduğu için sabahları, hafta sonları falan böyle hani babaannem de işte bana kahvaltı hazırlayamayacağı için eve gelip ben kendi kahvaltımı kendim hazırlamaya çalışıyormuşum. Ama böyle yani size şöyle bir anımı anlatayım. Bunları da şeye koyacağız. Kenarda dursunlar. Bunları da küp küp yapmak istiyorum. Kaşarlar da burada.
Sonrasında ben işte böyle kahvaltı hazırlıyorum. Yumurta kırmaya falan çalışıyorum. Bazen böyle lahanalı ve soğanlı yumurta falan yapıyormuşum. Ya da böyle bilmediğim için tava yerine cam koyuyordum. Hatırlıyorum onu hatta. Böyle evde herkese kahvaltı hazırlamak istedim o gün. Ondan sonra hani soğanlı, lahana, yumurtayı geçtim. Onu tava kullanmak yerine cam bir şey kullandım. Cam bir tabak kullandım. Ve ateşi açınca tabii camlar parçalandı. Yumurtaların içinde cam parçaları oldu. Ve ben bunu çaktırmamaya çalıştım. Hani tabağa koydum işte. Ondan sonra herkes kahvaltıya geldi. Çok güzel Duygu kahvaltı hazırlamış. Ama içinde bilmiyorlar ki cam parçaları var. Olabildiğince çıkartmaya çalıştım ama çok küçüğüm yani. Hani 3-4 yaşında falanım ve herkese ben de dahil olmak üzere cam parçalı yumurta yedirmiştim. Allah'tan bir şey olmamış yani. Düşünsenize, Allah'tan iyi mi ayıklamışım artık ne yapmışım bilmiyorum. Hepimizi öldürebilirdim yani aslında. Bu da böyle bir itirafımdır. Yaklaşık 20 sene sonra böyle bir itirafta bulunmak istiyorum. Neyse şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi yumurtaları kıracağım ama çöplerini koymak için de şöyle kenara bir peçete ayarlıyorum. Ondan sonra bunları kırıyoruz bu şekilde ve buyurun. Sonrasında çatalla, ama karıştırmadan önce ben malzemeleri de ekliyorum. Yani malzeme dediğim baharatları da eklemek istiyorum. Açılır mısın artık? Tuz koyacağım içine. Ve ben yumurtada kekik ve pul biber çok seviyorum. O yüzden kekik ve pul biber de ekleyeceğim baharat olarak yine. İyi, biraz fazla kaçırdım galiba. Neyse. Hani siz sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Bu arada kendiniz de hani yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Sonra bunu çatalı böyle yuvarlak hareketlerle böyle çırpıyorum. Ta ki iyice karışana kadar beyazı işte sarısına falan. Zaten biliyorsunuzdur siz. Ondan sonra bunu iyice böyle bir bütün hale getirdik. Artık yumurtamız bir bütün. Her şeyimiz hazır gibi. Ama buna geçmeden önce ben böyle her şeyi aynı anda yapmayı seviyorum. Şimdi yumurta hazır. Ben böyle çok kısık ateşte buranın altını açıyorum. Çok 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 kısık ateşte çok yavaş yavaş o orada erirken hani böyle işte yağ eritirken falan bir yandan da şey hazırlayacağım. Kahvaltı tabağını hazırlayacağım. Onun için hemen şuradan domates şeyi falan doğrayacağım. Ama önce yıkamam lazım. Burada yağ çok kızarmaya başlamış. Biraz fazla şey olmuş, kızarmış böyle istediğimden fazla kızarmış. O yüzden şimdi sucukları koyacağım üstüne. Şöyle biraz şeyden çekiyorum. Ocağın üstünden çekiyorum. Çünkü o zaman yağ falan sıçrama biraz daha az oluyor. Bunları böyle yerleştirdikten sonra bu zaten burada yine kızarmaya devam edecek. Orada kızarırken de kendime şöyle Biberleri doğruyorum. Daha iyi görebilmeniz için birazcık kadrajı değiştirdim. Şimdi salatalıkları doğrayacağım. Bunları aslında yan yana doğrayabilirim ama ben böyle küçük küçük minik minik daha çok seviyorum ve böyle kabuğuyla beraber seviyorum. Biraz acele etmem lazım. Çünkü sucukları şimdi diğer tarafını çevirdim. Sonrasında burada daha fazla bir şey doğramayacağım için bunun altını buraya koyabilirim belki. Evet, şimdi buradan peynir koyacağım. Beyaz peynir. Ben böyle yağlı peyniri çok seviyorum. Böyle bildiğiniz yağlı, bol yağlı bir peynir yani. Yine yağ böyle çok kızışmaya başladı. O yüzden şimdi şeyi dökeceğim üstüne. Biraz yine uzaklaştırıyorum. Ve geliyor. Görebiliyor musunuz? Şurada dökeceğim. Zaten kare şeklinde olduğu için böyle hani bildiğiniz dümdüz böyle bir şekilde şu anda geçti. Bir de zeytin koyacağım. Bir de yeşil zeytini ben çok seviyorum. Her şeyi yalnız bu arada peçeteye silmem peki. Gerçekten. Ya üşengeçlik seviyemi anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama hani gerçek anlamda işime gelmediği zaman aşırı üşengeç bir insan oluyorum. Hani sevmiyorum bu huyumu ama değiştiremiyorum yani yıllardır böyleyim. Hatta daha kötüydüm eskiden. Şu an böyle biraz daha iyi gibiyim. Zeytin böyle var ya bazen dolabı açıp açıp yerim yani gün içinde acıkırsam falan. Şimdi yumurtama, kaşarları eritecektim ben. Ya of. Tam kaşarları da içine atacağım. Belki erir. Bence erirsiniz ya. Hadi kırmayın beni. Ya ben güya bunları eritecektim ya. Öyle çok şey oldum şu an. Üzüldüm. <laughs> Bir daha geri alabiliyor muyuz? Geri al tuşuna basmak istiyorum çünkü. Neyse yapacak bir şey yok. Bu da bakalım test ediyoruz. Eriyecek mi bunlar? Evet şimdi orada olurken ben de bunları dolaba koyacağım. Tamam, şimdi deniyoruz. Sizle birlikte bunun nasıl eriyeceğini konuşacağız, tartışacağız. Şu aralarını açıyorum. Oraları zaten pişince tekrardan birleşecek böyle yumurtada. Ben böyle hep aralarını aça aça şuralarını pişirttiriyorum. Şuraları şöyle de ittirebiliriz. Ama dediğim gibi bunu çeviremem yani. Bu çok küçük bir tava. O yüzden <laughs> iyice her şey dağılır dışarı doğru. Küçük olduğu için böyle oluyor ama şu an sanırım eriyor gibi kaşarlar. Hatta aynen bunları böyle alta doğru yaklaştıralım. Belki erirler. Ya çok istiyordum erimelerini. Ne olur eriyin ya. Ne olur. Ne olur. Tam biraz şu an mahvetmiş olabilirim. <laughs> Ama tadı değişmeyeceği için benim için pek görüntüsünün çok önemi yok açıkçası. Hadi yaparsın sen. Yaparsın sen. Hadi yaparsın. Şu an gayet güzel. Şu an tam istediğim gibi oluyor. Bu sırada salatalıklara falan hafif bir tuz dökeceğim ve zeytinyağı dökeceğim. Bunu tersten yapacağım kamera açısından dolayı ama olsun. Burada biraz yapışma var hafif. Bir saniye.
Başardım galiba. Evet. Ben ne diyordum unuttum. Bu sırada bu soğurken de ekmek kızartma makinesini çalıştıracağım. Şuradan da tabağa bir altlık alalım. Bu arada size kahve yapayım falan dedim ya, ben galiba yani o kadar açım ki çay yapacağım, o yüzden hemen şuradan bir kettle'ı çalıştıralım ve şunları alalım. Burada kalan malzemeler var. Şimdi çay alacağım. Yeşil çay içmiyorum kahvaltıda. Kahvaltıda şeyi çok seviyorum. Siyah çayı çok seviyorum. O yüzden kahvaltıda bunu içiyorum. Ama günün bütün geri kalanında full yeşil çay içiyorum. Ve böyle kahvaltıda da şu cam bardağı çok seviyorum. Böyle çok basit ve tatlı geliyor bana. Ekmekler kızardı. Bir tek suyun kaynamasını bekliyorum. Ondan sonra da işte kahvaltım beni bekliyor. Ya kaşarlar eridi ama kesinlikle eridiğine eminim yani. Şimdi tadına bakacağım zaten birazdan. Yani bilmiyorum, eğer istiyorsanız böyle başka yemek videoları da yapabilirim size. Çünkü aslında bana bahane oluyor birazcık. Ben çünkü çok üşendiğim için kahvaltı hazırlamıyorum bazen. Çok içimden gelmesi lazım. Ama böyle size falan göstereceğim diye bayağı özenerek yaptım yani. Normalde bu kadar özenmiyorum. Hadi kayna artık çay. Allah'ım. Neyse ekmekleri çıkaralım o zaman bu sırada. Geçen videoda şey demiştiniz. Evde bir günün videosu yapmıştım. Orada işte ekmek kızartma makinesinde şunu değdirme çarpılırsın falan diyormuş. Neyse ben bir yıldır öyle yapıyorum. O yüzden henüz çarpılmadım. Bence denemeye değer hala. Yani çarpılana <laughs> kadar devam. Evet bunu da koyuyorum. Şimdi çayımız oldu. Çayımı da koyacağım. Ya sapı kendiliğinden çıktı, reklam olmasın diye herhalde. O zaman size eğer isterseniz böyle havalar ısınmaya başladığında buzlu kahve tarifi verebilirim. Bir de normal evde yaptığım sütlü kahve tarifini verebilirim. Bu arada gerçekten şey gibi oluyor yani. Tamam bir belki Starbucks lattesi olmuyor ama yani güzel oluyor. Ben seviyorum içmeyi. Şimdi size az önce başıma gelenleri anlatıyorum. İlki tripoda kamerayı takarken düşürüyordum. Sonra dedim ki bunu anlatayım falan. Ondan sonra açtım işte kamera açık karşımda. Kayıta bastım zannettim ama kayda basmamışım. Bayağı anlatıyorum yani yarım saatte böyle bir şeyler anlatıyorum burada falan. Neyse tekrar anlatacağım ama. Şimdi şöyle bir şey aldım. Bunu geçen buldum marketten. Peynir helvası bu. Ben küçükken teyzemin yazlığı vardı Şarköy'de. Bu arada bunları da anlattım bayağı. Bir 5 dakika konuşmuşumdur. Daha kısa keseceğim şimdi. Ondan sonra onun yazlığı vardı işte orada Şarköy'de. Ve o Trakya'nın meşhur bir şey galiba. Peynir helvası diye bir şey. Allah'ım bayılarak yerdim küçükken. Ben bir de çok kiloluydum. Yani bayağı bir şeyleri yemek yemeyi çok severdim yani. Ondan sonra Onu öyle dediğim gibi çok yerdim, çok severdim ve böyle bir şey buldum. Hani o, yani oradaki kadar gerçek tadı ve güzel tadı yok tabii ki. Ama böyle çok tatlı değil, çok tatsız da değil. Çok anlamlı oldu. Neyse. Ama derler bir de şunu da babaannem yapardı küçükken. Ama yine onun yaptığı kadar güzel değil ama çok seviyorum. O bana onu hatırlatıyor yani. Böyle şey çemen yapar işte, kahvaltılık sos ya da öyle deniyor. Neyse o zaman şimdi sucuklu yumurtamızın tadına bakabiliriz bence. Öncelikle tabii ki de çatal bıçak kullanmıyorum. Yani bıçak kullanmıyorum ama yani şimdi birazcık biliyorsunuz video çekerken biraz kibar olmak lazım yani falan diyormuşum. Neyse. Hani bir Nusret değiliz, bir aşçı bir şey değiliz ama biz de kendimize göre herkesin kendi yemek yapma tarzı vardır. Herkesin elinin tadı farklıdır. O yüzden aa, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi ya. Çok açtım bir de var ya şu an. Of. Ama tost kaşarıyla yapmayın. Biraz böyle yapışıyor ağzınızda erimiş halinde. Çünkü tost kaşarlarını ben çok sevmiyorum aslında ama bunu yapmalısınız. Ama dikkat edin, yaşınız küçükse benim yaptığım hatayı yapmayın. Yanınızda büyük biri varsa falan yapın. Yaşınız büyükse de şu an hayattan çok çok şey kaçırıyorsunuz demektir. Bütün bunlar açım diye bu arada. 2 saattir açım diye. Neyse. O zaman bir videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir ve umarım acıkmışsınızdır ve bundan siz de yaparsınız. Tarifini zaten videoda yaparken anlattım. Beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı ve bu tarz videolar istiyorsanız da belirtmeyi, beğenmeyi unutmayın. Kanalımdaki videoları kaçırmamak için de abone olup zil tuşuna basarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Böylelikle her gün saat 19.00'da bu kanalda yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.